Birlikte Minecraft'ta dünyamda oyun oynayacağız arkadaşlar. Söz vermiştim. Sözümü tuttum ve şu an video çekecektim arkadaşlar. Ama az önce de video çektim. Yeni dünya açtım. Ama kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. 15 dakikadır video çektim. Saat 15 dakika uğraşmıştım arkadaşlar, ne güzel. O yüzden benim oynadığım arkadaşlar dünyayı yapacağız. Ben dünyaya girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dünyamı açtım. Dünyam böyle arkadaşlar. Tam demir zırhım var. Arkadaşlar ben ev yapacaktım da biraz şey oldu ya. Yerde kaldı. Bugün sizlerle bunu devam etmek istiyorum ve daha iyi şeyler maden yapmayı istiyorum. Sonraki bunu böyle yapsak biraz şey olacak arkadaşlar. İlk önce hedef evi bitirmek. İnşallah evi bitirebiliriz. Önce kora bir yol yapmamız gerekiyor ya. Ben abo hemen bir yol yaparım. Arkadaşlar daha sonra ise hemen ben şey yapayım. Yapayım gerekeni arkadaşlar. Hemen şöyle gece oluyor arkadaşlar. Ben hemen bir eve gireyim. Evin içi şu bura sandıklar işte bura fırın işte üst kat yapacağım. Üst kat için çok güzel yaptım işte bir. Hardcore değil arkadaşlar bu. Geçen ki bir tane dünya açtım hardcore. Uzun sürmüştü. Elmas çek yaptım ama Nether'da öldüm maalesef. Nether ölmek çok zor ya. Çok şeye ihtiyaç duyuyor. Yani çok Blaze mesela kesmek, mesela şeyi bulmak, kuleyi bulmak. Kuleyi adını unuttum. Ama biraz uzun sürüyor. Sen bu sefer yapmadım. Arkadaşlar hemen yerden bir tane toprak alalım. Lan. Toprak nereye? Abo bizim toprak varmış ya abi. Biz ciddi savaş yaptık. Arkadaşlar bu videoya benzer şey yapacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Videomuz her video 15 dakika olacak. 15 dakikalı yapacağız arkadaşlar. İşte 15 dakikada bir şey yapmaya çalışacağım. Sonra evi ya sizlerle birlikte yarısını yapmaya çalışacağım. İnşallah da yapabiliriz. Çünkü uzun sürüyor. Zor bir ev. Yani büyük bir ev. Katlı villa gibi düşünün. Buradan biz ilk önce biraz şey toplayacağız. Odun. Sonrasında evin biraz daha yapımını bekleyeceğiz.
Böyle arkadaşlar yapı yapa yapacağız. Hatta belki farm diye video farm yaparız. Ben diğer başka videolar yapmayacağım. Yeni başka dünya açmayacağım yani. Direkt bu dünya devam, çünkü az önceki bir kayıt almazsam yani bu dünyada çok bir şey olmaz ama orada biraz uğraştım uğraştım öyle. Hani 5 dakika şeyi bekledim. Yatak bulamadım, yapamadım. 5 dakika sabah olmasını bekledim. Yani burada hem şey var ya da hem base var hem daha iyi işler. Benim biraz telefon donuyor arkadaşlar. Size biraz kötü çekilebilir. Hemen şurada kaybetmeyelim. Tamam, hemen odunu toplayalım. Kaç tane topladık? 30 tane topladı ya bence. Hemen şöyle bir gidelim. Kaç tane topladı? 24. Ben 40'a çevireceğim ya. İnşallah evi de kaybetmeyiz diye arkamızda bir altımızda tutalım. Bu videoların artık devamı gelmesi için like atın, abone olun arkadaşlar. Like atsanız da yeter. Ben bu videoyu çekmeye devam edeceğim. Hatta belki dünyamızı oyunu bitene kadar artık belki bitirebiliriz. Belki Nether'e kadar. Belki oyunun yarısını yerli bırakabiliriz. Belki yeni oyunlara başlarız. Mesela istediğiniz bir oyuna başlarız yeni. Oyun videosunu çekeriz. Yani arkadaşlar yaparız bunlardan. O yüzden like atmayı unutmayın. Şu ağacı da reset olacak. O ağacı büyüt biraz yani kestiğimiz kadar keset. Kısa sürecek. Şöyle. Biraz detaylı yapmaya gerekiyor. Şunu kestim ben. Tamam. Bir de altımızdakini keset. Nereden altınlar? Neyse almışızdır kesin. Hemen eve gidelim. Evi cam yapacağım böyle. Küçük durmasını istiyorum zaten. Hayal ettiğim gibi olmasını istiyorum bir de. Hemen böyle bir çıkalım. Kaç tane odun toplamışız? 51. Oo. 30 tanesini bir bırakırım. 30 tanesi yeter zaten. Şu an Ve tam 30 yaptık. Buradan bir de alalım şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da buraya aldım. Bunu bir kat daha yukarı çıkarmamız lazım. Ama ilk önce şöyle bir şunları yapalım. Ben evi neden iki kat yapıyorum arkadaşlar? Çünkü bir YouTuber'la da video çekeceğiz. Onun da yani şey yapacağız. Hatta yapmasın lan. Hani yapayım neyse ya. Aynı katta uyuruz. Tabi eşyalarımı çalmazsa. Biz arkadaşlar, benim normalde speedrun'um var ama çok değil. Yani 10 saatte elmas olabilirim 6 tane. Rekorumu 6 tane elmas. Şu anlık bu. Arkadaşlar video biraz daha sürecek arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım. Videonun devamı yarın ya da sonraki gün gelebilir. Sonraki bir şey yapalım. Bir de cam yapalım. Şöyle. Üçlü yapsak iyi olur. Evet, böyle üçlü yapsa iyi olur. Bir de bura şey yapsak. Buraya hemen şöyle dörtlü bir cam yapacağız. Dörtlü cam yapmayalım. Altı yapalım hatta. Ama burada şey var. Yüzümüz neyse dörtlü yapalım. Bir tane uzak. Bir tane uzak. Şöyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Buradan böyle dörtlümüzü yaptık. Cam için kum lazım. Kum nerede olur? Kum nerede? Kum nerede alacağız? Ha, şuralarda vardır. Olması lazım. Ha, var. Kürek yapmadık ya hiç. Kürek yapsak iyi olur. Arkadaşlar bir de yeni video çektiğimde arkadaşlar, yeni video kesin bu videodan uzun olacak kesin arkadaşlar. Uzun olduktan
Evet.
uzun olduktan sonra arkadaşlar belki hemen şeye geçeriz. Yeni bir ne lan? Yeni dünya açarız belki arkadaşlar isterseniz. Yeni dünya da belki açarız. Böyle gider gitmezse.
Arkadaşlar, ilk olarak şey yapacağız. Çatısını yapacağız.
Kurbani.
Çatısını yapacağız arkadaşlar. Ben çatısını yapayım. Ben arkadaşlar eve birazcık yapayım, üzüleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar merhaba. Uzun süre sonra evi bitti arkadaşlar. Çatışı etrafı oldu arkadaşlar. İki katlayamadım evi. Ev böyle oldu. Bu üstlerde şey bir şey yok. Bura diğer video burayı çiftlik, bura çiftlik değil ya. Bura işte buğday farmı yapacağım. Şurada yapacağım. Arkadaşlar. İşte buraya böyle çektim. Bura yüksek ihtimalle buraya şey yapacağım arkadaşlar. Madenler için yer yapacağım. Böyle arkadaşlar, buralarda fırın var. Hatta arkadaşlar şu fırını kıralım arkadaşlar. Eve arkadaşlar tekrar az önce bir şey oldu arkadaşlar. Video kapamam lazım arkadaşlar. Hem evi de bitti. Diğer video madenine edeceğiz. İnşallah elmas da bulabiliriz arkadaşlar. Şu anda böyle video. Hemen eve girelim. Videoyu kapatalım arkadaşlar.